60 Temel Denizcilik Terimi Bölüm 5. Rüzgarın teknenin başına geldiği açıya göre yelkenlerimizi konumlandırırız ve yelken seyir tiplerini de buna göre isimlendiririz. Temelde orsa, apaz ve pupa olarak ayırabiliriz. Ama apazı kendi içerisinde dar apaz ve geniş apaz olarak ayırdığımızda 5 adı altında da gruplandırabiliriz. Yelkenli bir teknenin sancağında 30 derece, iskelesinde 30 derece olmak üzere yaklaşık kör bir alan vardır. Yelken yapılamaz alan vardır. İşte bir yelkenli teknenin yelken seyrine girebildiği en dar açıyla yapmış olduğu seyre biz orsa seyri diyoruz. 60 dereceye kadar da orsa olarak adlandırıyoruz. 60-90 arasında dar apaz, 90 civarında apaz, 90-150 arasında geniş apaz, 150-180 arasında da pupa seyri diyoruz. Hadi gelin görseller üzerinden konuyu bir daha inceleyelim. Orsa seyrinde yelkenlerimiz olabildiğince kasılıdır. Dar apazda biraz daha boşlarız. Apaz seyrinde daha da boşlarız. Geniş apaz seyrine geldiğimizde yelkenlerimizi aynı yönde tamamen boşlamış oluruz. Pupa seyrinde ise ayı bacağı yaparız. Yani ana yelkenimizi bir tarafa, Cenova'mızı bir tarafa alırız.